Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir karttan, elektronik bir karttan lehimlerini söktüğüm bir üç bacaklı bir L E D'i inceleyeceğiz ve Arduino programından kısaca bahsedeceğiz. Bu L E D bayağı hoşuma gitti. Hem mavi renkte hem de kırmızı renkte yanabiliyor. Aynı, aynı R G B L E D'de olduğu gibi sadece yeşil yanamıyor. Üç bacaklı bir L E D. Buna bir kod yazdım. Bu kodu şimdi bilgisayarda inceleyeceğiz ve Arduino yazılımından biraz değineceğiz. Burada bilgisayarımızda yazılımı yazdık. Şurada mouse'u tuttuğum yer Void Setup yazan yer. Arduino'ya ilk güç verildi, ilk güç verildiğinde çalışan bir fonksiyondur. Bir kere bir kereye mahsus çalıştırılır. Burası aynı zamanda Arduino'da pinleri tanıma yeridir. Pinleri tanıtma yeridir. Bu dediğim gibi Arduino'ya bir kere elektrik verildiğinde bir kere çalıştırılır. Bir daha sonra çalışmaz. Sonra şu void loop yazan yerde Arduino bozulayası, bozulayasıya kadar ya da Arduino'dan güç gidene kadar burası sonsuz, sonsuza dek çalışmaktadır. Burada yazan kodları şimdi göstereceğim. Digital Write on üç high dediği on üçüncü pini beş volta çek demek. Delay dediği de on üçüncü pine şu anda L E D'imizin kırmızı bacağı bağlı. Delay dediği kısımda da bin yazıyor burada. Milisaniye cinsinden verilmiş burada. bin yazdığımızda bir, bir saniyeye tekabül ediyor. Burada tekrar digital write yazdık ve on üçüncü pini kapattık. sekizinci pine ben L E D'in mavi bacağına bağlamıştım. Burada digital write sekiz yazıyor ve high yazıyor. Burada sekizinci pini beş volta çek demek. Burada gene bir saniye bekliyor. Burada da sekizinci pini kapatıyor. Hemen bilgisayarda Arduino'ya bu kodu ben daha önceden yüklemiştim. Hemen bilgisayardan yüklediğimiz kodu deneyelim. Şöyle U S B kablosunu bilgisayarımıza bağlayalım. Ve gördüğünüz gibi Arduino'da yazılım ilk bir hazırlandı. Burada gördüğünüz gibi çok hafif bir şekilde bunun niye bu kadar düşük ışıkta yandığını çözemedim.
Herhalde L E D eski olduğundan benim söktüğüm bir kart vardı. Oradan söktüm bu L E D'i. Bayağı da eski bir şeye benziyordu. İlk bir kırmızı yanıyor gördüğünüz gibi. İlk bir kırmızı yanıyor, sonra mavi yanıyor. Bunlar bir saniye aralıklarla gerçekleşiyor. Böyle kendimiz bir Blink uygulaması yaptık. Ve Arduino yazılımından da biraz değin-, değinmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.